Abi.
Abi ilk yerde düştüm ya, bir saniye.
Anam.
Bir saniye, buraya çıkmam lazım.
Abi bu ne ya?
Alo.
Ya. Senin ben gireceğin zamanı. Oğlum edeceğim ama ya.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle Minecraft parkuru oynuyoruz. Yanımda Metehan'la Oğuzhan var. Hoş geldiniz Oğuzhan'la Metehan.
Hoş bulduk. Evet, ben de başlıyorum.
Oğuzhan sen de başla gülüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle Minecraft parkur oynuyoruz. Yanımda Metehan ve Erhan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben kuralları oku. Veya Metehan okusun. Metehan kuralları oku.
Sen...
Metehan kuralları oku.
Tamam.
Metehan oku.
Tamam, bir çekil.
Okur musun Metehan?
<laughs>
Abi kapat şu yağmuru.
Blok kırmak yasaktır. Barışçıl modda oynayın. Hile yapmak yasaktır. Yere
Tam Barış.
Şeyi kapa oğlum.
düşersen kill yaz. Tamam işte.
Beyler şeyi kapatın. Yağmur kapatın.
Ne? Sen neyle kapanıyordu bilmiyorum.
Ben biliyorum, dur.
İyi.
Oha, şimşek çakıyor hayvan gibi. Aa, domatesçi geçiyor, dur düştüm.
Tamam.
Adam spawn point çekiyoruz biz. Şu an şey yok.
Aa, daha birinciyi geçemiyorum ya. Aa, domatesçi geçiyor lan.
Amına koyayım.
Sokak.
Ekstra bir video ekleyeceğim buna.
Ya abi.
Haberiniz olsun.
Dur bekle.
Şey Oğuzhan.
Ha.
Onu remix yapacaksın ha.
Bilmiyorum. Bok çıkabilir, güvenmiyorum. Spawn point alalım hemen.
Ben geldim. Merdiven ananı kill çek.
Allah Allah, çok kayıyor la.
Kaydak kaydak kaydak.
Adam yürüyerek geçiyor ya. Astroloji, ay bin astroloji.
Oba oba oba. Oğuzhan bak ben neredeyim Oğuzhan.
Abi! Ha, son bir kalı ölseydim kendimi affetmezdim. Tamam, buraya da basalım da ne olur ne olmaz.
Böyle gidiyormuşuz. Eğer serinin devam Sus, evet.
Sen buraları açmışsın kanka.
Eğer serinin devamlı gelmesini istiyorsanız likelayıp yorum atmayı unutmayın.
Lan oğlum buradan nereye geçeceğim? Bir saniye ya.
Anneni
Ya! Ortam çocuğu.
<laughs>
Ya oğlum vurma ya.
Tamam tamam gel at bir şey yapmayacağım.
Mete neredesin?
Ben gerideyim. O sonuncu buzda düştüm az önce.
<laughs> Aha düştü.
Bekle.
TP atmak yok ha.
At at bana at. Aa, ben de düştüm.
Spawn point buraya çektim ya.
Spam point şey yapsan. Aa tamam, buradan gidiyormuş.
Ay sokarım böyle iş.
Ya at, vurma vurma.
<laughs> Sen bana vurmuştun.
Yeter. Bokunu çıkartmayalım.
Ya dur ben sana TP alayım, sen iyi gidiyorsun.
Bak vururum, TP atma.
Ama TP almak yok işte.
TP atmak yok. Hile.
Merdivenim kötü ama kanka benim.
Hile oluyor. Tamam, merdivenden sonra atmak yok.
Tamam.
Lan sikeyim, düşeceğim. Aa!
Gel gel bana TP at. Ben daha düşmedim.
Geliyorum. Ben gelmem oraya 2 dakika lan. Ana.
Ben de düştüm.
Daha var, niye düşüyorsun? Ah, Metehan da attı. Atın atın. Bol bol TP atın. Bak bak şuna bak. Anasını satayım, 2 dakikada gitti. Metehan gitti. Metehan da gitti. Hadi.
Abi elim ayağım.
Haydi. Ne yapıyorsun oğlum ya? Tövbe tövbe. Neresi zor ki bunun şimdi? Ben bitirdim acı galiba.
Ben de bitirdim. Arkandayım. Düştüm la.
Ben gidiyordum. TP atma Oğuzhan, TP atma ya. Atma abi.
Ben merdiveni yapamıyorum valla.
Hile yapmak yasak diyor bak, anlamıyorum.
Ama kurallara uymayacaksın işte.
Aha vallahi yaptı. Ay yüzüm. Hah.
Allah düştüm lan. Tamam.
Yaptı. Tamam, bundan sonra TP atmak yok.
Tamam. Ha, spam çekelim. Bu ne la?
Oğlum bu ne lan, bura bozuk.
Bozuk değil işte, geçmen lazım.
Ha geçti.
Tamam ben geçtim. Allah düştüm lan.
Bence bozuk.
Dur tamam geçtim işte.
Oo hatta.
Abi. What the fuck. Astroloji beni en başa attı. Dur Mete sen neredesin?
Haha. Mete TP var oğlum.
Ben yere düştüm.
Ya buraya bir spam point çekeyim ya, bekle. Hop. Konu bulun da konuşak.
Allah. <laughs> Yaz tatili.
<laughs> Yaz tatili. <laughs> Evet yeni konumuz.
Her an TP alıyorum.
Olmayın oğlum, olmayın. Aşağı düştüm. Dur Oğuzhan.
Ama merdivenden sonra almayız.
Ben de düştüm.
Bekle.
Kill çek kill.
Ay. Aynen doğru lan. Ta nereye gittim oğlum ben? Başa döndüm.
Ben yine atladım ya.
Ben başa döndüm.
Ama spawn point'in işe
Bekle.
Beni buzların oraya attı yine ya.
yaramıyor. Ben yine bir spawn point çekeyim de ne olur ne olmaz.
O.
Abi son anda atladım biliyor musun? Bana şey çekebilirsiniz gençler. Ya ben shift'e bas.
Allah.
Allah be! Spawn point'i yere çektim.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Game mode alırım.
Abi game mode. Game mode.
Sen çık, ben sana şey çekeyim.
Bana çek. Erhan bana çek.
Oğuzhan bura nere ha?
Karşıya yakın. Tamamdır. Şuraya bir spam point.
Oğlum yanlış geldik lan.
Allah cezanı versin. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Abi en başa attı beni.
Beni de en başa attı.
Ya ama sokarım böyle spam point ha.
Oğuzhan git. Oğuzhan git, biz sana TP atacağız. Metehan. Metehan.
Ha.
Ne yapıyorsun Metehan? Ne yapıyorsun?
Tamam gençler, TP atın.
Metehan'da efsane lag var. Geldim ben.
Abi ben niye hızlı koşamıyorum? Ha koştum. Abi shift değil mi hızlı koşma tuşu ya? Gözünü seveyim.
Shift mi?
Ay shift diyorum, CTRL değil mi? Abi düştüm.
Ana. Neredesin? Aşağıdaymışsın.
Kill çektim ben de. Abi yok böyle bir mallık ya.
Ya senin ben düşüşüne sıçayım.
<laughs> Abi ilk yeri geçemiyorum ya.
Tamam bekle bekle, ben bir geçeyim yanına. Sonra ne bok yersen ya. Lan vurma. TP atan top. Şakaydı.
Ben sol sende bitirdim.
Anneni kill. Oğuzhan dur.
Lan vurma Mete. Abi. Selam yakışıklı.
AS. Dur. Bekle lan. <laughs>
Aa Mete yandı. Mete başı tuttu Mete. Hoppa. Abi konu bulun bakalım.
Yaz işte oğlum.
Ya bu nasıl iş? Dur lan spawn point çek.
Oğlum ben gene yanlış yere gidiyorum
Ya bak.
O sıra atla aşağı, zıplayamayacaksın zaten.
lan.
Yok böyle daha güzel. Ya oğlum.
Lan vurma oğlum iş. Aa nereye çıktım lan?
Seni <laughs> bak var abi.
Bitti. Allah.
Hile var böyle işte, hile var ya.
Benim bitti.
Ya ölmeyeyim ya.
Oğuzhan sen bana vurursun he. Dur dur Allah için dur.
Dur abi ben.
Oğuzhan mefta. Oğlum artık dur lan bir dur.
<laughs>
Hah durdu. Gel gel.
Aa çık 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 çık. Heh çıktım.
Nasıl sıçtım götü.
Spawn point alayım da hemen.
<laughs> İşte hemen spawn point alıyor.
Ya bir dur lan.
Çekilin oğlum ya.
Oğlum amma yandım be. Oğlum amma yanıyorum ha.
Ya bak.
Astroloji ya.
Yalnız bunda rekabet var ha, şey yapıyoruz.
Hah.
İlk giden kazanıyor. TP atmak yok artık, tamam mı? Bak TP atan yan hadi.
Evet, bugünkü konumuz yaz.
Evet. 15 videodur yaz. Attığım ilk videodan beri yazı konuşuyorum onunla.
<laughs> Siktir be, çok son ucu kaçırdım.
<laughs> Oğuzhan git sahur yap. <laughs> Gene düştüm. Lan çekil. Ya amele gibi yürüyor ya.
Kim ya? Kim ya?
Benim şey.
Kim yürüyor?
Bak çocuk yapma. Oğuzhan eşek gibi lag var zaten sen. <laughs>
Senin internette sıkıntı var.
Bok ye.
Hadi be abi, şurayı geçemem ben.
Orada bir şey var bence de.
Ben
Orada bug var.
ya
Hayır, oraya geçiliyor.
Orayı geçip spawn point çekeceğim. Kafayı yiyeceğim ya.
şuraya bir spawn point çekeyim de ne olur ne olmaz.
Allah belanızı vermesin, yeter be.
Bak buradan orası karşı çok zor abi. İmkansız.
Oğuzhan imkansız diye bir şey yoktur diyorum. Ay annen.
Tamam lan, ben iki blok arasına koyayım hayvan gibi mesafe yiyorsa geç. Al sana imkansız işte. Abi yavaşlatıyor bir şey ya.
Oğuzhan game mode alır geçelim. İmkansız diye bir şey yok dedim sana.
Game mode dedim ama. Abi. Aa oğlum bildiğin elletip vermemek gibi ya.
Geçiyordum lan. Vallahi geçiyordum.
Abi işte diyorum ya, tam elletip. Aa geçtim lan.
Hadi lan.
Valla tam elletip vermemek gibi işte. Ne alakaysa.
Game mode aldın değil mi lan hoş? Oradan düşersen seni anında vururum kafandan.
Yok Kur'an çarpsın gibi. Beni mi?
Ha.
Ben spawn point'e gidiyorum oğlum.
Her atladığı blokta spawn point çekiyorsun ama.
<laughs> Aynen. Çünkü aşağı düşersem mefta olurum. Ben bitirdim. Allah cezanı versin, bitiriyorum derken düştüm. Ya yün... Tamam bitirdim ben.
Ben de bitirdim.
Bu ne lan?
Ben de bitirdim.
TP yoktu.
Geçemiyorum kanka.
İşte.
Kafayı yedim ben orada.
Bazıları bana TP atıyor da kanka buradan ne yapacağız?
Bak şuraya, oradan buraya, oradan şöyle.
Astroloji. Allah belanı versin. Ağacın tepesine atlayamadım. Bekle bekle.
Allah.
TP atmam lazım. TP. Metehan 37. Neredesin Mete? Mete sen de mi yerdesin lan? Allah cezanı versin. Ha zaten buraya geçmişim.
Oha geçtim lan.
<laughs> Mete TP yazacaksın, TP yazmış.
Kendi kendime
Yemin et.
Oğlum Ö'ye basınca slash açılıyor ya, o yüzden.
Öyle basınca slash mı açılıyor?
Evet.
Ha, biz de öyle değil bro. Anneni seveyim senin ben.
Buradan nereye atlıyoruz? Karşı. Buradan nereye atlıyoruz ya?
Beyler game mode alıyorum 2 dakika.
Ya buradan nereye atlıyoruz buradan?
Buraya spawn point çekmem lazım.
Aa, at, ananın ya.
O iyi. Aman.
Abi ellerinden öpeyim ya. Mete neredesin oğlum?
Ya oğlum ya, önüme geçiyorsun.
Çelebi nerede Çelebi?
Burak bilgisayarını kaldırmış.
Karaya geçti. Aa, kendi kendime TP attım, çok güzel.
Niye?
Bilmem.
Yok lan, köye gitti Burak.
Bilgisayarımı kaldırıyorum dedi bana.
Mal premium falan aldı lan Burak.
Şşt. Metehan ellerinden öper.
Allah cezanı versin.
Ben burada spawn point çakarım.
Kill. Abi büyük yazdım kill'i. Elimin
Annene kayayım.
Böyle bir spawn point çakalım.
Mikrofonu üflemiyorum değil mi lan ben?
Yo.
Hay sokacağım.
Aa! Değil o. Evet. Bugünkü konumuz zaten iki konu işliyoruz.
Yaz.
Bir Steam yaz indirimleri, bir
Ya.
<laughs>
de yaz.
Ha, MCSG'nin yeniliğini konuş bari.
Ha sen konuşma, ben MCSG mi oynuyorum?
Ananın amcına.
Eline vereyim.
Şuraya geçersen konuşacağım. Ya durdur şunu ya. Metehan.
Abi burada bir yün var. Ben o yünün
Ben geçtim ağaçları.
çok konuşmak da istemiyorum, oruçlu oruçlu ama.
Geçtin mi ağacı?
Abi şuradaki yün geçilmiyor abi. Bu yün geçtim lan. Allah belanı versin. Mete sen neredesin abi? Ulan havada ışınlandım lan, bu nasıl iş? Abi.
Hay.
Annenin.
Erhan aşağı mı düştün lan?
Ha.
Abi.
Nonoşluk yapıyorlar.
Aa, Fademo'da 1 yazdım galiba.
Fademode.
Abi şey, game mode Game modu alma.
Abi çık çık, ben buraya geçiyorum ya.
Abi hile yapmak yok demişler.
Abi ben geçtim burayı. Abi ama çok zor ya. Burayı nasıl geçeceksin?
Abi bura harbi çok zor.
Ya ben geçiyorum abi.
Mal 40-45 dakika olacak anasını satayım video.
Ya tamam ana ha. Kaç dakika oldu ki daha?
Bilmiyorum. Lan spawn point çek lan ölmek.
İyi merdivenlerdeyiz.
Burası da zor mu?
Yok, sıkıntı yok benim için. Spawn point çekelim şuraya.
Abi merdiveni en sevmediğim yer ya.
Onun satayım, çok kötü gözüküyor aşağısı.
Bölümüne bak, tövbe tövbe.
Oğlum kaç metre daha gidiyor lan? Bak TP atma.
Lan merdivenlerde biz ikimiz çok kötüyüz.
Kim?
Şeyle ağzına sıçayım ben böyle böyle.
Bak bak vurmaya çalışıyor bir de düşüyor salak. Bak vurursan konuşma.
Abi yok böyle bir şey. Doğduğum gibi düşüyorum ya. Aa geçmiş lan. Ve spawn point'i yapıştırırım abi.
Oğlum bak şu yağmur durdurur musun? Metehan.
Aynen abi, bir de gündüz yapın ya.
Bekle, time set'i ben çekiyorum.
Ben yaptım dur.
Metehan dur. Time set çektim ben. Oh be.
Oh be. <laughs> Gözüm aydınlandı yemin ediyorum. Gözüme nur indi.
Bak TP atmak yok daha. TP atmak yok daha. Yürü aşağı. Git lan aşağı.
Kill kill.
Git lan aşağı. Ha. TP atmak yok daha.
Tamam, TP atmak var.
Rekabet var oğlum, hayır TP atmak yok.
Ya oğlum sen birinci olsan ne verecekler? Premium hesap mı alacaksın?
Diamond kazanacağım. Oh çıkar. <clears throat>
Eline verecekler birinci olunca.
Gitti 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 gitti.
Bak ya.
Yeniden mert.
Abi böyle ipnelik yapıyorsun.
Ana.
Vallahi ipnelik yapıyorsun.
Geçmiş olsun hacı.
Abi sen de mi öldün?
<laughs> Bana atıyor, ben buna atıyorum.
Sen neredesin oğlum?
Metehan dur dur, Metehan neredesin?
Abi bu nasıl iş? Yanlış yere spawn point çekmişim. Şuna bak, ortadaki delikten aşağı düşüyorum.
Metehan nerede Metehan?
Ya Mete bir düşme. Tam TP alıyorum, Mete düşüyor ya.
Oha oğlum ağaçlara mı çektin? Ben game mode alıp çıkıyorum oğlum oraya.
Abi Mete neredesin?
Ben gidiyorum oğlum oraya, ederim bu şeyine.
Ya ben de game moda geçiyorum ya.
Ben ta neredeydim? Allah, ters tarafa gidiyormuşum lan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi zaten çok güleceğim var. Güldürme beni. Bu ikinci denememiz galiba zaten.
Kanka ben nerede?
<laughs>
Abi herkes geldiği yere dönsün. Geldiği yer.
Tamam.
Ha ben ters gidiyormuşum.
<laughs>
Oğuzhan ben buradaydım.
Spawn point candır. Bak bak bak.
Sen orada mıydın lan?
Yemin ederim buradaydım.
Erhan'a diyorum, Erhan'a.
Ben buradaydım lan tabi.
Erhan bir tık geri gel kanka.
Oğlum döverim vallahi seni döverim. Vallahi buraya geldim bak videoda görürsün. Ağzını
Abi ben de atladım aşağı. Bildiğin intihar etsem daha iyiydi. Ya önüme geçme Mete ya.
Allah. Her blokta bir spawn point çekeceğim. Abi en iyisi o ya.
Aynen abi, benim taktik. <laughs> Ya bak Erhan.
Ben vurmadım oğlum, ben düştüm zaten aşağı.
Neyse ilk spawn point çekmiştim.
Çok kötü o iş ya. Vay amına.
Abi hiç durmadan geçeyim diyorum da. Her an önüm.
Aa!
Ya sen düştün ben de gerizekalı. <laughs>
<laughs> Abi gülmekten oynayamıyorum şu anda.
Seni ben yine sıçayım. Çekil. Oh ya. Dur. Buraya spawn point. Buranı yemin ediyorum öldürürüm. Aman.
Arkandayım. <laughs>
<laughs>
Arkana ben de düştüm ha. Daha birinci basamağı atlayamadan.
Bak vurma vurma.
<laughs> Sen bana vurmuşsun lan dingil.
Oltaya da vuruyor bak bir de dingil diyor.
Abi.
<laughs> Oğlum yemin ediyorum parkur botuyuz ya. Ya bak vurma. Yeter lan.
<laughs> Oğlum önümden çekilin lan.
Bak.
<laughs> Abi yok bir.
Of.
<laughs> Erhan o nasıl bir düşüştü lan?
Oğlum space'e basmayı unuttum lan.
Abi öyle bir güldüm ki öyle.
Hop.
<laughs> Dur oğlum. Oğlum bu kazanların içinde Mete hile var abi.
Giriyorsun oğlum.
Yemin ederim hile yok.
Mete'de bir bokluk var.
Hayır oğlum, kendim geldim bu kadar.
Alın teriyle geldiyse inanırım.
Yemin ederim.
Hile var. Oğlum.
Bitirdim.
Oğlum buraların üstüne nasıl çıkacağız?
Ben de bitirdim za.
İlk ben bitirdim sağ ol.
Tebrikler, bir parkur ustasısın. İlk ben bitirdim lan.
Geliyorum la.
Ben bitirdim oğlum, ilk ben düştüm.
İlk kim öldürürse o. Hadi PvP kapışalım bu şey.
Evet ben de bitirdim.
Ben PvP beceremiyorum, hiç yapamıyorum.
Hadi beyler. Olsun olsun, şey herkes şey alsın. Iron set falan.
Yalnız map bitti mi?
Evet. Part 2'ye bak.
Ama bu çok kısa.
Abi part 2 yaptık ama onun devamına koyarım ben bunu.
Game mode 1. Herkes kendine şey alsın. Iron set alsın.
Ben onun devamına koyarım bunu. Dur dur. Bir bitirelim videoyu da bir videoyu bitirelim lan.
Tamam, Iron set al.
Bu diğer video.
Hayır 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 hayır, izleyin izleyin. Şey yapalım, devam edelim böyle. Herkes Iron set alsın. Sen de al şunu. Şş. Al bak, atıyorum sana Iron seti.
Abi ne olsun istiyorsun ya? Ya al tamam.
Ah, bunu da attım. Çakmağınızı falan alın, çakmak kullanıyorsanız.
Yok. Mete hadi bebeğim. Bu ne lan? Su gibi akıyor böyle.
Al şunu. Bir dakika dur ha.
Ben merak ettim. Kıracağım burayı.
Tamam hadi beyler. Aldınız mı? Metehan.
Aldık.
Hayır bir saniye.
Bekle bakayım, olta işliyor mu?
İşlemez kanka.
Çok saçma ya. Oğlum slime var lan. Başlıyor muyuz? Hadi Metehan ya.
Vur bakayım.
10 saatte mi oluyor?
Vur bakayım ok işleyecek mi?
Game mode, hayır, potion falan almak yok. Metehan.
Al atıyorum işte.
Potion almak yok.
Tamam.
Baba ile içine gidiyor atmak, şey yapmak için.
Dur ben de attım.
Bana da atın bari.
<laughs> Mal hepimiz attık zaten.
Ha tamam, hadi başla. Hadi beyler başla başla başla. Bak başlıyorum Metehan, dalacağım şimdi, göreceksin.
Tamam oğlum ne?
Ya Erhan alacağım bizi oğlum ya. Onu mu istiyorsun? Ne olsun istiyorsun?
Tamam.
Ya vurma lan. Bir de okum kötü dedi.
Ben de. Hey Allah'ım sen. Başlıyor muyuz?
Ben ok almamışım lan.
Başladık ha.
Yay atsana yay. Hadi başladık gel.
Şunu.
Gel.
Al işte.
Gel Oğuzhan'cım gel. Çekil.
Lan çık Mete. Yaktı beni. Antep sucuğu. Kaç canı kaldı lan?
GG.
He? Evet, her neyse bir videonun da sonuna gelelim.
Evet.
Çıkıyorum.
Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.